Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Doktor Driving'de nasıl altın kazanılır onu yapacağım. Şuraya bir istediğiniz yüzde dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz arası bir şey yazın, sayı. Bakın. Ben yazdım. Şimdi arkadaşa karşıya yazacaksınız arkadaşlar. Ama buraya bir bir bir. Ben böyle yazıyorum.
Kötülerin eline geçerse
Olmadı. Ben yeniden yazayım.
Bey de ortaya çıktı.
Arkadaşlar altta kum saati dönüyor. Öyle bir şey olunca bakın oyun başlayınca gösteririm.
Gezegenler arası bir kapı açılacak.
Başlasın oyun.
Hayır, oradan gelme. Kafasına koy.
Başlamıyor. Başka bir kod yazalım. bir iki üç. Aa, arkadaşlar Türk biri denk geldi. Bakın burada öldü.
Çocuktuk.
Rakip oyunu terk etti.
O gün annemler bizi dayanamayıp polisi aradı.
Şu an olmuyor arkadaşlar. Biraz daha deneyelim.
Annem konuk evine, biz de çocuk evine aldılar.
Annem kadın konuk evinde meslek edindi. Sonra iş buldu. Kavuştuk.
Babamla arada bir görüşüyoruz tabii ama çok uzaklaştık birbirimizden.
Çocukluk arkadaşımdı. Olanlardan sonra bir daha görüşmek gelmedi içimden.
Öğrenir öğrenmez işten çıkardım.
Yine olmuyor.
Yakınımızda öyle biri olsun istemedim.
Şimdi başka bir kod deneyelim.
Uzaklaştık. En çok da kendimden uzaklaştı.
Bu arada bu kodlar öyle internetten bulacağınız değil.
Annesiyim ama ben de
Öylesine bir kodlar arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yazarsanız olur. Gelmedi. Arkadaşlar hepsi de terk ediyor.
Erikli'nin lezzeti Uludağ'ın zirvesinden gelir.
Yeniden yazalım. Ben bunun şeyini biliyorum da hilesi. Hile değil aslında. Oyunun kendi yaptığı şey.
Uludağ'dır Erikli'nin meskeni. Erikli yarım asırdır Türkiye'nin lezzeti.
Hadi başlasın artık.
Köpeğimin gücü ve dayanıklılığı bir bakışta anlaşılıyor.
Yine olmazsa başka bir kod.
Hep güçlü ve sağlıklı kalması için onu her gün Proplan'ın yüksek kaliteli mamasıyla besliyorum.
Heh. Bakın.
Proplan, eşsiz dostlarını besleyen beslenmesi almanızı Kediniz bir denge ustası.
Ben bunu çok iyi yapamadığım için bu kamerada iyi yapabiliyorum. Öyle yapacağım.
Purina'dan Kedinizin iyi ve kötü bakterileri dengeler ve onu korumaya yardımcı olur.
Bakın şu an öldüm. Yeniden başlayalım. Terk etti arkadaşlar.
Görüsü görünür sağlık. Bugün ve yarın.
Sizi de çok beklettim biliyorum.
Arkadaşlar, çikolata.
<clears throat> Şimdi
O zaman tatlı içelim, tatlı konuşalım.
Olmuyor. Hadi bir sefer olsun ya.
Sıcak çikolata adımda.
Herkes de zaten çıkıyor.
Felix, It's Great to be a Cat by Robbie Williams.
Üf.
Kemal, harfler köyünüz başta.
Hı.
Size gözümüz gibi bakarız. Hadi. Aslanım, onu mutlu etmek biraz Al oğlum. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yok.
Hmm. Aa, şuradaki hediye, e, hediye paketine basıyorsunuz. Şurada çıkan. Çıkmadı. Bu kadar. Görüşürüz.